Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Countryballs, evet, her neyse hemen başlayalım sizi bekletmeden. Yeter artık, bıktım ya. Şu Amerika bozuntusundan yeter. Şu Çin'in yanına gideyim de karar vererek artık onunla savaşacağız mı, ne yapacağız Amerika'yla. Çin, efendim Rusya. Amerika'nın yanına gidip ona savaş açmamız gerekiyor. Haklısın ya. Sürekli sürekli kendisi sanki bizden üstünmüş gibi davranıyor. Her neyse. Hı, hoş gelmediniz. Zaten hoş bulduk demiyorduk. Her neyse. Sana savaş açıyoruz. Açın, bana ne? Açın açın ama sonra pişman olmayın ha. 10 gün sonra savaş yapılacak. 10 gün içinde, 10 gün içinde müttefiklerinizi arayın. Sonra 10 gün sonra da savaşacağız. Bana 5 gün bile yeter lan. Bana ne? Her neyse. Amerika içinden şu Türkiye'yi NATO'dan atayım ya. Nedensiz yere ama sevmiyorum adamı, ne yapayım? Hem olmaması gerek. Aynen, NATO'dan atayım. Bunu duyan Rusya ve Çin. Çin, Çin. Heh. Türkiye'yi NATO'dan atacaklarmış. Süper fikir. Aklıma süper bir fikir geldi. Benim de oğlum. Şey yapacağız. Türkiye'yi Şangay Birliği'ne alacağız lan. Aynen. Hemen başlayalım. Her neyse. Türkiye, sana bir şey söyleyeceğiz. Ne var? Biz seni NATO'dan atıyoruz. Allah. Biz seni NATO'dan atıyoruz. Niyemiş o? Çünkü bize geçen hani geçen Anıtkabir'i yıkmayıp bize karşı gelen sendin ya. E ne olmuş? Hem diğer ülkeler senden şikayet ediyor hem de diğer ülkeler senden şikayet ediyor o yüzden işte. Etsinler, bana ne? Yani demek istediğim NATO'dan atıldın.
Siz ciddi misiniz lan? Tabii ki ciddiyiz. Ben sizin işinizi bitireyim de görürsünüz siz her neyse. Oğlumun yanına gideyim ben bir. Oğlum, efendim baba. Şu arkadaşlarını çağır bakayım. Tamam baba, çağırıyorum hemen. Burak, Burak. Efendim. Babam sizi çağırıyor. Tamam. Ne oldu Türkiye? Sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Arkadaşlarını çağırıp 10 gün sonra arkadaşlarını çağır, 10 gün sonra savaşacağız, tamam mı? Tamam. O yüzden hazırlık yap. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu 10 gün sonra savaş olacakmış. Yani Türkiye'nin yanında olmamız gerekiyor. Benimle misiniz? Evet. O zaman hadi hazırlıklara başlayalım. Oh, sonunda buldum ya Türkiye. Türkiye. Efendim. Şangay Birliği'ne girmek ister misin? Tamam. Tamam, o zaman kayıtlara başlayalım. Bir dakika, ben geliyorum. 2 dakikaya, tamam. Ben o zaman yaparım kayıtı. Tamam. Kardeşlerim. Efendik Türkiye. 10 gün sonra bir savaş olacak. Ve o yüzden bizim Turan Birliği'ni kurmamız gerek. Tamamdır. He, o zaman birleşelim kardeşlerim. Hemen birleşelim Türkiye. Tamamdır. Şimdi bitirdik onların işini. 10 gün sonra. Şimdi bitirdik sizin işinizi. Beyinsiz oğlu beyinsizler. Adamlar çok kalabalık lan, ne yapacağız biz NATO? Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Çaylarınızı içmeyi unutmayın ve görüşürüz.